Bırakma.
Bize kaçıyor diyecekler Fevzi Paşa. Siz Eskişehir'in ehemmiyetinin farkında değilsiniz. Yazık.
Gidin evinizi barkınızı tutun. Ne gerekiyorsa yapın. Bundan sonra gözüm üzerinizde ona göre. Hele hadi bakmayın siz de yiyin. Al. Alsana. Oğlum ekmek getir ekmek. Daha lafım bitmedi.
İndir lan elini.
Otur lan şuraya be.
Bedir. Bedir yanlış anlaşılma oldu diyor. Ben inanıyorum Bedir'e. Allah Allah. Değil mi Bedir?
Sen yegenlerime dua et. Sen bu kıza dua et. Vallahi bir daha affetmem Bedir. Onu bunu karılarıyla sağda solda oynaşıp fingirdeşip.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Lan lafını geri al.
Tamam sen olur.
Ya Bedir amca bir şey söyleyeceğim. Sok şunu cebine Allah aşkına ya beni seviyorsan. Sevda beni aradı zaten ben gidemedim o yüzden Bedir gitti. Çok iyi kalpli bir kız o. Ben tanıyorum Sevda'yı. Bir sok şunu cebine ya amca ya.
Tamam. Bir daha olmayacak Bedir. Bak sana ikinciyi demem. Bir daha olmayacak.
Demek tacirsiniz. Yani buraya bir daha gelmeyeceksiniz. Neyse ki ben Sultan Murat kadar katı biri değilim. Vicdanlı ve merhametli biriyim. Bu defalık canınızı bağışlıyorum.
Kısasa kısas. Madem Fatih istiyorsun, o zaman sen de akıllı olacaksın.
Asıl o beni bırakmıyor. Asıl o benim peşimde sürünüyor. Yılmaz da Yılmaz, Yılmaz da Yılmaz diye.
Bak görüyorsan mi?
Allah Allah. Ne haber Murat?
İyi, senden ne haber?
İyidir.
Otur bari.
Hemen mevzuya girelim. Takside müşteri bekliyor.
Müşteriyi takside mi bıraktın lan?
Bozuldum sandın değil mi?
Vallahi öyle.
Bozuldum ama. <laughs> Abi, bir açsana ya götüreyim şu tüpü.
Sıkıca ultrason yazıyorum Sana EKG dedim, EKG
Doktor bey, çay mı kaybettin? çektim. EKG çektireyim geldim canım ya.
Sen bu Veysel'in kekliğini biliyorsun. Gördün değil mi? Ha işte. Onu bana getireceğim.
Çalacak mı?
Çalmak nereden çıktı lan şebelek? He? Alıp getireceksin işte diyorum. Bana bak. Bir kişi duysun, bir kişi görsün, o dilini koparırım senin, tamam mı? Anladın mı? Git şimdi anana da bir ayran çaklasın. Sabahtan beri boğazın kurudu burada ya. Ne bakan var ne bir şey. Ne biçim avratsa.